Bu hain değil mi? Aa, hain gelmiş.
Bunu da koyuyoruz.
Hayır.
Hain.
YouTube'a son zamanlarda damga vuran iki tane insan.
Ali Biçim ve Kars Gravyer. Mesut Can Tomay.
Kas Gravyer mi?
Aynen, Karslı.
YouTube Türkiye'ye damga vuran iki kişiye tepki veriyoruz.
Evet.
Kim bu?
Mesut Can Tomay'la Ali Biçim.
Peki Tuğçe, bunları tanıyor musun? Bir göreyim anlayacağım diyor.
Bir bakabilir miyim?
<laughs>
Ya ben onların yaptığı kadar laçkalaşamıyorum sanırım ya.
Duydum, tamam, çok duydum. Açıp bir tane videosunu izlemedim.
Neden?
Ne yaptıkları hakkında şu kadarcık bir fikrim yok.
O kadar duydum duydum duydum.
Evet.
Abi çok merak ediyorum ne diyecekler.
Çünkü
Benim verdiğim tepkilerden farklı mı olacak acaba?
Videoyu bulduk bu arada.
Aa, videoyu buldunuz mu? Hemen bir atın, ondan sonra bunu izleyelim. Allah, bir dakika.
Attım.
Bir göreyim.
Ya işte benim chatim.
Zor değil mi efendim sırada beklemek?
Hayır, niye zor olsun? Hava güzel, duruyoruz işte.
Bir saati geçecek ama.
Geçerse geçsin. Benim vaktim var, ben çalışmıyorum.
Bir kolonya için.
Bir kolonya için değil, sağlık için.
Maaşlı
Ya yemin ederim bu teyze ben ya.
Zor değil mi efendim sırada beklemek?
Hayır, niye zor olsun? Hava güzel, duruyoruz işte.
Bir saati geçecek ama.
Geçerse geçsin. Benim vaktim var, ben çalışmıyorum.
Bir kolonya için.
Bir kolonya için değil, sağlık için.
Maaşlı
Abi bu teyze hoca değilse ben başka hiçbir şey bilmiyorum. Var bu teyze kesin öğretmen.
Anlayacağım diyor.
Bir bakabilir miyim?
Ya ben onların yaptığı kadar laçkalaşamıyorum.
Yaptıkları hakkında şu hoşlanmayacağım bir şey oluyor.
Kulaklığımızı takalım. Çok gerçekten enteresan videolar izleyeceksin. Hazır mısın?
Hazırım, hadi başlayalım.
Abi ne olur o video olmasın ya.
Ey ala gözlü dilber dilber. Vaktin geçer demedim mi mi?
Hain.
Bu şey mi?
Harabe Gözlerinlerin.
Fruit Ninja.
Eller keser demedim mi mi? Ulan biz!
Bir şey diyeyim mi sana? Yetenekli olan Mesut Can Tomay.
Hayır gel.
Yabancı konuş hemen.
Arigatou gozaimasu.
Sağdaki şişman herif bayağı tatlı.
Yoruldum ya.
Şişman herif denir mi ya?
Ne oluyor lan, bir şey oluyor vallahi.
Ben desem linçlenirim ya. Gerçekten hain. Şişman denir mi?
Eroni bana. Videoya bu sefer gacı getirdik. Ya kim?
Abi ikili bomba bir ikili ya. Bomba bir ikili yani.
Tüm videolarını izle.
O ne lan? O ne lan?
İzlemek istemiyorum da neyse.
Bu ne lan? Ha kendimiz <laughs> videoya bir tane gacı getirdik diyor.
Ay, çok iyi ya.
Kemal ya.
Bunu biliyorum ya. Twitch değil mi?
Abi herkesin kafaları güzel ya cidden. Bizim yurdum sosyal medyası kafası güzel.
Oğlum, herif çok iyi.
Ya bu çok komik video ama ya.
Abi bana niye ıslatıyorsunuz ya?
Bu video cidden çok iyi ya.
Bak Ali Biçim her oyunda küsüyor.
Vallahi uğraşamam. Bana niye ıslatıyorsunuz ya? Bana niye ıslatıyorsunuz? Niye hızlı bana ya? Bana niye hızlı atıyorsunuz Kemal ya?
Videoda hiçbir şey olmuyor, farkında mısın? Hiçbir şey olmadı yani şu an. <laughs> İzliyoruz yani.
Ama Kemal öyle. Bu ne lan?
10 saniye sonra.
Harika. Abi ben bu videoyu yine izlerim yine izlerim ya. Harika video.
Ya şaka Ertan. Ananı sikeyim!
Ertan'ın aşağıdan.
Korkusunu yaşatmak için.
Buna uğraşmışlar falan. Oha nasıl bu kadar insan bulmuşlar lan?
Hain konuşunca yorum yapamıyorum. Hain.
Siz kimden kiraladınız burayı? Biz kiralamadık abi.
Murat abi bize.
Lan bu Murat kim lan?
Abi.
Murat onun abisi işte abi.
İşte.
Emre'nin abisi. Emre'nin abisi.
Kanka bu fake.
Ne?
Net fake
Aa, ben bu videoyu izlemedim bu arada.
Amına koydum burayı. Amına koydum burayı. Dinliyor musun? Yurdunu sikeyim.
Yok yok, ben keyif alamıyorum bu videodan.
Almana gerek yok, o zaman keyif almıyorum diyeceksin.
<laughs> Bırak.
Ya her zaman mutlu olacağın şeyi izletemem ben sana.
Atar yaptı ya.
Sikeyim. Dinliyor musun? Beni sıkacaksa sıkacağım ama. Dinliyor musun beni? Dinliyor musun? Sıkacaksa sıkacağım ama. Beni dinliyor musun?
Ne? Bu ciddi mi?
Aynen, aynen. Aynen, aynen.
Elim gitti.
Enes Batur mu Berkcan Güven mi?
Çok iyi ya.
Elim gitti.
Bu video ciddi mi ya?
Berkcan Güven mi? Enes Batur mu Berkcan Güven mi?
Şaka mıydı bu?
Neyse geri gelince söyleyeceğim.
Ambiyans sana bir şey hatırlattı mı? Geniş resim.
Aa bu bölüm inanılmazdı. Çok güzel. Oğlum bir saat lan bu bölüm. Niye?
Biz bunu da izlemedik.
Haberdar mısın?
Bir de bana Mesut'ları çok izliyor derler. Ben bunu da izlemedim. İzleyeceğim.
Neydi?
Yani.
Bakarsın. Yok sana canlı.
Ha bak bu hainle alakalı gülüyor bir de. Neyse benim bu hainle alakalı yorumum şu. Benim fotoğrafımı görünce diyor ki kıyamam diyor. Üzülür bu. Ben buna sert eleştiri yapmayayım diyor. Yorumlama kısmına gelince hain beni eleştiriyor bayağı. Abi öyle bir chatim var ki izledin sen bunu diyor ya. Adamsınız ya.
Senden iyi biliyorlar değil mi?
Harbiden ya. Ne kıskanacağım be haini. İlk başta böyle şey yapıyor sonra gömüyor.
Çok güzel.
Övüyor.
Canlandırayım belki. Kaç yaşındasın?
Yok be, o seni
Belki de public agent.
O mu beni kıskandı?
Tabii kıskanacak.
Ha?
Ya bu iğrenç bir herif ya.
Öyle geldi.
Ha?
Ya bu iğrenç bir herif.
Oğlum Mesut Can Tomay bütün videoyu sırtlayıp yürüyor, farkında mısın? Hep her şeyde.
Oha, böyle bir yorum yapılır mı
Yok ca acıppa acıba acıppa telefonu açasım yok ca acıppa cuba acıppa acelem var koşasım yok ca acıppa cuba acıppa.
Yoruma bak.
Bu ki çok kötü.
Çok mu kötü?
Çok kötü.
İlk sorusunu soruyorum.
Round one.
Peki bir şey diyeceğim ya. Buraya baba bir gerilim müziği.
Gerilim müziğine bak.
Sonra şey,
Kim Murat
Ama bir şey değil mi? Ali Biçim'in üstüne çok oynuyorlar.
Evet.
Çok oynuyorlar.
Nasıl yani?
Aa.
Ay ne olur beni koymuş olmayın.
Zlatan.
Ne olur beni koymuş olmayın.
Koyarım Mesut Can Tomay.
Ne olur bu videoda ben yer almak istemiyorum.
Eytan.
Şu hain beni bir daha eleştirmesin.
İnşallah berbat biri gelir ya. Nasıl ya?
Neyse kesmişler.
Nereden bulmuşlar bunu ya?
Osurdu burada.
<laughs> Çok ya.
Biri vallahi osurdu. Biri vallahi osurdu burada. Rıdvan abi sen mi osurdun?
Ha bir de bunlarda böyle bir şey de var. Böyle bir mizah. Ne mizahısa artık bu. Şey, Köksal Baba mizahı.
Cüce olayı mı?
Ay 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 ay. Nesin bak kıza yazıyor.
Bu neymiş ya?
Telefonu ver, telefonu veriyorum.
Abi espri seviyesi erkekler ergenliğe ne zaman giriyor ya? Lise 1 yani.
Kız atarlandı baksana nasıl atarlandı.
Esat saldı. Rıdvan abi dikkat edin.
Ama cidden yani tamam yani.
Ali Biçim'in gülüşü şeye benziyor.
Niye oğlum niye benim bu halim ne ya?
Joker'e.
Ay bu video çok iyi.
Ben babama nasıl hesap vereceğim? Ben buradan eve gideceğim demeyecek mi?
Çok
Amına koydum bu halim ne?
Senin baban şey demeyecek mi? Vay dediler. Senin baban şey demeyecek mi? Vay dediler.
Ha aynen babama.
Kerimcan'ın var endi. Aha güldüm.
Kadir abi. Dayıma askerdeyken yazdığım mektup. Annem Çeşme'de.
Aa İngiliz baba.
Hatırladım.
İngiliz baba.
Abi burayı atabiliriz.
Kızın hiçbir şeye gülmeyip Kerimcan'a gülmesi çok ironik değil mi ya?
Ali Biçim çok kötü rol yapıyor ya.
Oğlum niye taktın adama ya?
Allah Allah harbiden Ali'ye taktı mı adam?
Oğlum, yani-
Sık sık arıyor.
Adam taktı.
Ay bayağı kötü, keselim tamam hadi yeter.
Hayır hayır.
Yeter.
İzleyeceğiz.
Videodan sonra arayacağım mı anneni?
Annemi arayacağım.
Benim katımdan bir baba daha var İngiliz. Tuvalet terliği kullandın mı? Boktan bir anın var mı? Ya abi 4 yaşındaydım. İzmit'ten İstanbul'a geldik. Annem de İngilizleri eve topladı. İşte orada tuvalet terliği.
Ya bu ne ya?
Cidden bu arada Mesutcan bence, Ali Biçim'i bilmiyorum. Bu konuda şey, kesin konuşamam ama Mesutcan bence küfür etmese dahi espri yapabilecek potansiyelde. Yani mizacı öyle çünkü.
Annem hakkında doğru konuş. Annem hakkında doğru konuş.
Ali ile biraz küfür özdeşleşmiş.
Annem hakkında doğru konuş. Niye sinirlendin Bambi?
Niye herkes ban yiyor? Ha, çünkü küfür etmeyin abi.
Çok mu
Chat lütfen küfür etmeyin.
Abi çok sevdim ben. Ya hakikaten şu anda bir numaralar bence ve bir numara kalmaya devam edecekler. Çok komikler oğlum.
Evet.
Yani gerçekten her saniyesine ayrı gülüyorum yani.
Acaba izleyenler sadece erkek falan mı?
Gülme dozunu da aldın galiba.
Of ya oğlum ben bunlara bayılıyorum ya.
Ben seni bugüne kadar bak kaç tane video çektim. Bu kadar güldüğünü hatırlamıyorum şu bölümde.
Of.
İlk defa izledim. Güzel yani, tatlı, özellikle şişman elemanı bayağı beğendim. Çok sempatik.
Ha.
Mesut Can çok sempatik.
Şimdi bu ne? Bu mesela ne yani? Mesela bir videolarının konusu ne?
Şaka, silahlı şaka.
Komiklik, öyle espri, küfür.
Mesela komik mi?
Komik olmasına gerek yok.
Bir kere zaten YouTube'u küçük çocuklar izliyor. Zaten şu şiddeti birazcık uzak tutsalar herkes çok mutlu olacak. Şu şiddet, küfür.
Şimdi abi Mesut Can'la Ali Biçim iki tane ayrı kanal açtılar. 3 ay önce.
Bize hakaret etti.
Şu anda
Niye?
Küçük çocuk muyuz biz abi? Biz de izliyoruz yani. Çok boş yapıyor bence.
İzleyenler küçük çocuk mu dedi? Yani bence de izleyen kesin net çocuktur. Net.
1,5'ar milyonlar.
Sence şu anda kaç aboneleri vardır?
3 ay önce açtılar.
Evet.
Buraya koyduğuna göre herhalde bayağı hızlı, bayağı başarılı oldular diye düşünüyorum. 973 bin.
Ya 1 milyonun üstündeler. Ama galiba Mesut Ali Biçim'e geçti diye biliyorum.
Ben 1 milyon diye biliyorum. 3 ayda vurdular diye biliyorum.
3 ayda.
Ya bebeğim bak şu kısacık videoda biz bu kadar güldüysek <clears throat> normal yani.
Bir ya da 1,5 olması lazım.
1 milyonu geçtiler abi.
Aynen.
YouTube'da rekor kırıyorlar ve 3 ayda 1 milyon aboneyi ikisi de geçiyor.
Vay anasını be.
Oo.
Evet.
Bir emek her türlü var. Burada da kameramanlar falan var.
Chat şu arkadaşa bir hain spamlar mısınız? Ne zaman görsem bana ettiği yanlış aklıma geliyor.
Oo.
Evet.
Ne zaman görsem bana ettiği yanlış aklıma geliyor.
Bir emek her türlü var. Burada da kameramanlar falan var belli ki ses sistemi.
Evet.
Hain. Hain. Ayıp herif. Hain herif.
Burada durunca kıza diyormuş gibi oldu ama.
Hayır dur kızı geç. Hainliğini asla unutmayacağım. Tamam chat. Yeter. Bu kadar yeter.
Bir yaptıkları içeriğin 1 milyonu hak etmesi değil. Bunlar da illa YouTuber tanıdıkları varmış. Berkcan'la falan video çekmişler galiba. Onlar sayesinde bir yayılmış etmişlerdi zaten. Bu kadar hızlı büyümesinin sebebi bence o.
Ah çok haksızsın çünkü izleniyorlar gerçekten.
Peki abi, Mesut Can'ı bir kelimeyle tarif edecek olsaydın o kelime ne olur?
Sempatik olur.
Palmiye.
Palmiye mi?
<laughs> Saçlarından dolayı.
Komik. Ne olacak?
Evet, sen
Sinirlendi ama bak.
Evet.
Sen bana iyi şeyler söylemiştin.
Evet.
Biraz yürümüştün ama olsun.
Komik, komik. Hoş değil.
Bir kelime ya, bir kelime.
Hoşsuz. <laughs> Nahoş.
İtici ya. Ama bak itici tipler de sempatik olabilir ya. İlk bakışta böyle itici gelir ama seversin ya. Bu da öyle.
Ali Biçim'i bir kelimeyle tarif edecek olsaydın.
Bir dakika. Chat Ali biçimi tek kelimeyle tarif edin.
Bilmem,
Savaşçı.
Savaşçı. <laughs> Küfür etmeyin. Tamam küfür etmeyin. Kelime derken küfürsüz kelime. Gacı. Adam. Üş yazıyor. <laughs> Üş bir kelime değil arkadaşlar. O bir mimik.
Ali Biçim denilince peki aklına gelen ilk kelime nedir?
Savaşçı.
Vay.
Aa, hareket izliyor bak.
Yavşağı nasıl yumuşatabilirim kanka?
Oha yalnız eminim chatte yazanların aynısı ya. Gördünüz mü?
Allah'ım.
Abi gördünüz mü?
Birebir karşımda olsa söylesem mimiğimden ve ses tonumdan bunu hakaret olarak anlamayacağı için yavşak demek istiyorum mesela ama hani
Oğlum hakaret
hakaret gibi değil.
Ben diyorum ki benim chat nereden?
Yani <laughs> yalandan.
Ya ben
Ama evet.
Mesut'u nasıl tanımlayacaklar?
Biçim ve Mesut izlerimizi biraz iki kere söylediler.
Ulan
Bes.
Evet.
Kısaltma mı bes?
Ulan bes nidasında bulunuyorlar.
Ne?
Ne?
Neymiş?
Dinleteyim. Ulan biz!
Ulan?
Lan açtık ya.
Ne bağırıyorsun be? Anlamadım. Çok normal mi söylüyor?
Ya adam cidden Kız iğrenç değil be. Çok tatlı bence.
Bizi en çok sevenler mi?
İngilizce mi Türkçe mi?
Ne geliyorsa onu söyle.
Bir şeyin kısaltması.
Beni yermiş miydi? Ona göre karar vereceğim.
Ulan bis mi bes mi? Bir kere onu söyle.
O yoktu, o yoktu.
Ay ama hiçbir şey söylemiyorsun
O yoktu o videoda galiba.
Neyse.
sen de ya.
Abi oğlum.
O ne be?
O nasıl bir hareket?
Ya aklıma direkt şey geldi abi başta böyle Katon, Goakaka no Jutsu falan, anladın mı? Öyle bir şey. Anime şeyi. Evet.
Bütün kelimelerin arkasına S takısı koyuyorlar. Ulan B olayı var. Onlar da ulan BS yapmışlar ona. Ama yani hızlı söyleyince ulan BS diye çıkıyor. Hani bizle BES arası gibi bir şey çıkıyor.
Niye sub moda aldık bizimkileri? Ne yapıyorlar?
Bir tık çıldırdılar aynen.
Sövüyorlar ya.
Yine mi çıldırdılar? Kime sallıyorlar? Küfür mü ediyorlar?
Böyle ortalığa kafalarında kim eserse.
Canları kime isterse.
Canları aynen.
Aynen, o chat o gün sinirini toplayıp benim chatime gelip şey yapıyor biliyorum.
Normalde gacı diyorlar ya.
Evet.
Arada bana falan da geliyor.
<laughs> Ne alaka ya?
Demiyorlar da gacız diyorlar mesela.
Ulan B, bes.
Bak işte ne güzel, anladın mı? Böyle küçük şeyler bizim hiç göremediğimiz, düşünmediğimiz şeyler var. Yani.
Evet.
Farklı. <laughs> Şeyden farklı. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Peki abi. Mesut Can ile Ali Biçim'den bir tanesi Hangisi arkadaş olmak ister?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ya kız tatlı bence gayet ya.
Mesut Can'la.
Mesut Can'la. Komedi tufanı. Hep böyle pozitif falan böyle hoşuma gider bilmiyorum.
Mesut Can'ı daha çok sevdim. Saçları zaten direkt sempatik adamın. Saça bak. Dalgalı dalgalı kocaman. Hep öyle saçım olsun istemişimdir ben.
Mesut Can birazcık daha böyle insanları tiye alan, daha böyle dalga geçen bir adam olduğu için mi seçerdim ya?
Kızın nesini sevmediniz ya? Ali ağlayacak yani galiba bu videodan sonra.
Olan insan. O ağır abi bir kişiliği olmayan insanlar çıktı benim hayatımda. O yüzden diğerinde.
İkisiyle de.
Hangisini seçti?
Yani kişiliği olmayan
Kıza bile Mesut Can'lara şey yaptı ya ondan sevmedi galiba.
Olan insanlar yani böyle işte ağır abi.
Bir de hiçbir espriye gülmeyip sadece Kerimcan esprisine gülmesi de çok
Onlar bir kötü iş çeviren aslında.
Kimin? Kim sadece Kerimcan esprisine güldü?
Yaren.
Ha bu kız değil mi?
Aynen.
Abi Yaren deyince nereden bileyim ben Yaren'in kim olduğunu? Öyle bir diyorsun ki sanki askerlik arkadaşımmış gibi.
Tuğçe ya.
Tek başına olmaz bunlar.
Abi biz Evet.
Bundan sonra bileceksin.
İçin buna birey birey bakamayız abi şu an.
Hangisinin hangi özelliği size hitap ediyorsa onu
Aptal Yaren yazıyor.
Bak,
Ya lütfen kimseye bir şey yazmayın ya, rica ediyorum.
Bunların bir tanesini tahmin edemem
İkisi de,
Yaren sarışın olan.
ama ikisi beraberken çok rahat tahmin ederim.
Ha.
Valla.
Aha.
Şimdi Yaren seninle birlikte Ali Biçim ve Mesut Can Tomay'ı birbirleriyle kıyaslayacağımız kısa bir bölümümüz var.
Yaren.
Bir tanımıyorsun etmiyorsun tabii.
Abi bu videoda yine ben linç yiyeceğim. Herkes diyecek Yaren de hiçbir şey beğenmiyor.
Sence Ali
Önceden tahmin etmiş. Anlamış ya kendini.
Chat şu an var ya gıcık oluyor.
Biçim mi yoksa Mesut Can Tomay mı daha yakışıklı?
Ali Biçim.
Ali Biçim.
Ali Biçim.
Ali Biçim. Soyadı bile herifin.
Oğlum soyadı değil fiziksel olarak taşaklı diyor Allah'ım sen bana sabır ver.
Taşaklı ya. Yakışıklı. Yahşi, yahşi bir erkek o.
İkisi de değil ki.
Ya bu
Ama yani kız da içinden geleni söylüyor abi ya. Şimdi kızı da suçlamamak gerek yani. Kız içinden geleni söylüyor. Niye kızıyorsunuz? Vales hoş geldin.
Sevgilimin yanında neler soruyorsun bana ya?
Ya salak.
Bu çok karaktersiz bir soru.
Evet.
Benim yavşak demem terbiyesizlik değil, senin bu sorduğun soru terbiyesizlik.
Kime terbiyesiz?
Mesut'a terbiyesizlik bu soru.
Niye?
Konuştukça batıyorsun.
Evet. Abi, bunu istiyor zaten.
Tuğçe sence?
Onu ben bilmem, beyim bilir.
<laughs> Nasıl yani? Peki sence Mesut Can Tomay yoksa Ali Biçim mi daha?
Sub moda aldılar. Yazmayın yazmayın. Bir dakika, sub moda almanıza gerek yok ya. Küfür etmiyorlar sonuçta. Neyse.
Peki.
Küfür ediyorlar mı?
Açtım gelene bak deriz yani etmiyorlar gibi.
Evet neyse. Aynen.
Komik? Seni güldüren hangisiydi?
Mesut Can.
Peki sence Ali Biçim yoksa Mesut Can Tomay mı daha komik?
Sayılmaz o.
Seni daha çok güldüren hangisi?
Mesut Can Tomay.
Mesut Can Tomay.
Çok fark var mı peki sence aralarında?
Var.
Mesut çok komik adam ya. Ettiği küfürler bile sanki cümlenin sonunda bir noktaymış gibi, anladın mı? Folklorik öğeymiş gibi çıkıyor ağzından. Çok rahatsız etmiyor.
Ali Biçim bence.
Bence
Ali Biçim daha komik yani.
Evet, evet.
Bence Mesut daha komik. Bence Ali Mesut'a ayak uyduruyor.
Mesut Can Toma.
Toma değil, Tomay, Tomay. Toma ne ya?
<laughs> Thomas. Mesut Can Thomas.
Thomas değil lan, Tomay, Tomay.
Thomas. S ekliyorum.
Aa, Tomay.
Ya, Kaptın mı?
Neyse fazla hain.
<laughs> Mesut Can Thomas.
Haini bir de uzun uzun çekmişler.
Daha sempatik. Daha komik geliyor bana.
Affetmeyeceğim.
<laughs> Hareketleri, tavırları falan bayağı güldürüyor beni.
Alındım.
Güzel. Peki sence <laughs> Ali Biçim yoksa Mesut Can Tomay mı ileride daha başarılı olmaya yatkın? Ayrıldılar diyelim, böyle şey oldular.
Ayrıldılarsa.
Hı.
Ayrıldılarsa Mesut Can Tomay.
Mesut'un oyunculuğu var ya. Hani Ali Biçim hani şov yapabilir veyahut da YouTube'dan ilerleyebilir ki kendisi de söylüyor zaten, ben bunu bırakmayacağım.
Abi yalnız nasıl şey yapmışlar ya.
Mesut diyor ki ben bırakırım. Yani Mesut daha başarılı olabilir.
Thomas'ın Şahan Gökbakar falan olma potansiyeli var. Çünkü tipi de çok müsait.
Şimdi şöyle bir şey var. Ali Biçim 34 yaşındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı şey yani hani kariyerinin aslında böyle yavaş yavaş düşüşüne geçmiş bir insan.
34 yaşında mı? 34 yaşında mı Ali?
Yaşına göre yani. Öyle görüyorum yani. Mesut Can Tomay da 20 yaşında daha yani.
Aynen.
Daha önünde çok fazla yol var.
32'ymiş.
Sanki Mesut'un
32 değil mi?
32.
gidebileceği yerler daha iyi gibi.
Aynen öyle.
Şimdi 32 yaşındaymış.
34 ne ya?
Hani onun ilerisi dedi.
Fark yok gibi sanki ama.
Ama diğer
Efendim?
Çok da fark yok gibi ama.
Oğlum 34 biraz baba yaşı değil mi ya? 32 hadi neyse ucundan kurtul. 34 tam bir baba yaşı artık yani. Baba olma vakti gelmiş.
Çocuğun o daha yılları var.
Evleneceksin, çoluk çocuğa karışacaksın yani.
Şimdi senle ben gibi düşün. Ben daha gençliğimin baharındayım, sen
2 sene bekleyip o zaman bu konuyu yeniden konuşalım.
<laughs> Yani o 2 sene çok büyük şey değiştiriyor. Mesela şöyle düşün. Ben şu an 21 yaşındayım. 2 sene sonra 23 yaşında olacağım.
Oha. Hiç böyle düşünmemiştim. Hiç böyle düşünmemiştim.
Yani bu
Peki ondan 2 sene sonra kaç oluyor?
Artı 2, 24, 25 oluyor o da.
Oha.
Ay. <laughs> Ya tamam chat. Tamam abartmayın siz de ya.
Böyle böyle 34'e kadar geliyor değil mi?
Ne kadar var peki 34'e?
34 eksi 21 bir kere var.
Benim matematiğim yetmez o.
Benim de yetmedi.
Yalnız dünyanın en kaçamak cevabı değil mi? 34 eksi 21 kere var. Artık orası da size kalmış.
Bir ayağın
Ulan 28 yaşındayım ben.
Birlikte olurlar gibi geliyor bana.
Bence de öyle olmaları lazım gibi duruyor.
Çok ayrılırlarsa ikisinin de tadı
Abi aklıma bir şey geldi. Eksi ve Volkan hazır mısınız?
Hayır.
Hani şimdi okullar tatil oldu ya.
Evet.
Tamam, onaylandığıma göre devam ediyorum. <laughs> Ve okullar tatil olduğu için online eğitimi bu yayında vermemiz yok mu abi?
Ne geliyor?
Emin misin? Bak yanında biz varız.
Eksi Matematiği üstlensin, Volkan da hayat bilgisi.
Evet abi.
Tamam.
O, yok mu? Yok.
Chat başlıyorum. 5 dolar sablık.
<laughs> Allah'ım ya.
tadı kaçabilir gibi geldi bana. Çünkü daha çok yeni zaten.
Hadi bu işlemi çözün.
Müzik gruplarına falan da olur ya yani.
İlk soru.
Önce bir ters tepebilir yani.
Evet. Peki abi sence hangisi
Hayır, sorular tamamen beni tanımak üzerine olsun.
daha sinsi? Böyle hani arkadan iş çevirmeye daha müsait.
Sinsi ne ya? Oo ben bilmiyorum kanka, onu bilemem.
İkisi de çok çok fena bence. Ama Ali sanki daha sinsi.
<laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Thomas tam bir sinsi bence.
Mesutcan.
Mesutcan daha
İnanılmaz sinsi.
Ben Mesut diyorum bu şakadan sonra.
Hayat bilgisini kaldı. Bağışları okuyacağım birazdan canlarım.
Manyak ya, evet tam deli ya o.
Manyak anasını satayım. Adam can çekici bakıyor gülüyor orada yani. Peki abi son olarak hangisi daha zeki?
Ali biçim demek istiyorum.
Mesut Can Tomay.
Daha zeki, kıvrak zekası daha.
Evet.
Bence bu arada ikisi de zeki ama şey.
cevap veriyor yani. Şakalar, makalar.
Abi nereden bileyim ya?
Ama yani gördüğün kadar bir şey değil yani.
Olur
Ki Allah aşkına şu videolarda bir gram zeka belirtisi var mıydı?
Allah'ını seversen şu videolarda gördüğün kadarıyla ağzı çok iyi laf yapan böyle hazır cevap
Ama var.
Alaka? Hayır, şu videolarda bir gram zeka belirtisi alabileceğim herhangi bir şey yoktu.
Ama var şimdi bak. Eğri oturup doğru konuşacaksın, var.
Genelde şöyle bir şey yapayım, savunayım kendimi. Şimdi Ali birazcık daha yakışıklı, tamam mı? Dişileri etkilemek için o kadar fazla çaba sarf etmeye gerekmiyor yakışıklı olanları.
Aha.
Thomas çok sempatik falan. Çünkü bunu aynı zamanda dişileri çekmek için kullanıyor, anladın mı? Hani öyle bir şey Evet, daha fazla uğraş vermesi gerekiyor.
Uğraş veriyor, beynini yoruyor.
Dolayısıyla muhtemelen daha zeki. Her şey aslında üreme ile alakalı.
Şöyle diyelim, Mesutcan %51, Ali Biçim %49.
Tamam, Mesut Can zeki.
Bir tık daha zeki yani.
Ali Biçim aptal dedik o zaman.
Allah kahretmesin.
Oğlum öyle diyor.
Nereden ne? Bak 51 ile 49 dedim, birini
Öyle diyor.
Allah'ım ya, Yorumlara bak ya.
aptal.
Aptal o zaman diyor.
Gösterebilir miyim?